Su. Su. Su.
Tamam, getiriyorum, getiriyorum.
Su. Su. Su.
Sana kork benden demiştim. Savaş daha bitmedi Gülfem. Savaş yeni başlıyor.
Ama biliyor. Ama biliyor. Biliyor. Babasını biliyor. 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 Ah! Biliyor.
Neyi biliyor, kimi biliyor?
Biliyor. Ali de biliyor. Ali de biliyor. Babasını biliyor. Buradaydı. Buradaydı.
Burada kimse yoktu. Ben suyu getirdim. Kabus gördünüz.
Sen tek.
Müştemilata git dedim Gülru.
Orası artık benim evim değil. Benim evim artık burası. Gülru Sipahi. Gülru Sipahi.
Sen şimdi her şey bitti sanıyorsun değil mi?
Ben her şey yeni başladı diyorum. Gülfem.
Ne yaptığını ikimiz de biliyoruz. Büyük oynadın. Ama benim adım Gülfem Sipahi ise kazandığını sandığın bu zafer senin için her şeyin sonu olacak Gülru.
Gülfem. Rica ediyorum. Karımla böyle konuşma. Lütfen.
Cihan, ne yaptığını bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun Gülfem. Görmüyor musun? Ben hayallerime kavuştum.
Canım, sen sadece seni mahvedecek bir hayal kırıklığına kavuştun. Bırak. Bırak yardım edeyim sana. Kurtarayım seni. Hemen boşanmanızı sağlayayım. Sevmiyor seni Cihan. Bak yüzüne. Kapama gözlerini. Bak şunun yüzüne. Bak. Sevmiyor seni. Görmüyor musun seni sevmediğini?
Abla sana rica ettim. Karıma böyle davranma lütfen.
Seninle seni sevdiği için değil. Benden nefret ettiği için evlendi Cihan. Zavallısın. Zavallısın canım kardeşim. Bu senin değil, bizim savaşımız. Sen bu savaşta sadece bu karım dediğin şeytanın kalbime doğrulttuğu silahsın.
Şimdi beni seninle vurup kazandığını sanıyor Cihan. Ama sen ne dersen de seni ona bırakmayacağım. İstesen de istemesen de kurtaracağım seni.
Gülru, çok özür dilerim. Ablamın söyledikleri için çok özür dilerim Gülru. Sen alışacak demiştin ama.
Son çırpınışları bunlar. Tabii ki önce bizi ayırmaya çalışacak.
Ben izin vermem. Bir kere sana kavuştum ya, biz kavuştuk ya. Bizi kimsenin ayırmasına izin vermem.
Ayıramayacak canım. Tabii ki ayıramayacak. Ayırmayı başaramayınca alışmak zorunda kalacak. Yenilgiyi kabul etmek zorunda kalacak. Başka şansı yok.
Yenilgiyi. Sen de onun gibi konuşmaya başladın. Gülru sanki aranızda gerçekten bir savaş varmış gibi.
Hadi. Bugün bizim yeni hayatımızın ilk günü. Bunun tadını çıkaracağız, tamam mı? Her şeye rağmen.